on beş bin T L değerinde site bakiyesi kazanmak mı? Açıklamada verdiğimiz linkten bu hediyeyi kazanma şansı yakalayabilir ve sponsorumuz olan InnovaPin'den hem ucuz hem de hızlı bir şekilde Valorant, LoL, Mobile Legends ve P U B G gibi oyunlar için alışveriş yapabilir. Hem bize destek olmuş hem de kaliteden mahrum kalmamış olabilirsiniz. E-Pin'in yenilikçi alışveriş sitesi InnovaPin.
Ne oluyor buna?
Yeni skills açılmış.
Ne oluyor lan?
Ne oluyor ya?
Abi render hata almış.
Böyle böyle bir şey değil.
Conjure spora başladığında.
Kanka bu ne ya? Oo gerçekten.
Kanka bunu yapma ya.
Gerçekten. Çok iyi.
Ya ebesin nikahı.
Oo, bak şimdi bak. İz bak izle bak.
Oha. Senin minimum performans reis.
Biz adamı korkutuyorduk.
Hadi görüşürüz. Allah'a emanet.
Ne yapıyorsun lan?
Oha.
Onun içinde benzin mi var?
Ananı satayım.
Oğlum kıyamet kopar ama patlar.
Kanka çukur açılır lan.
Abartmayın biraz.
Oh fuck. Here we go.
Abartın.
Three, two, one.
Olacak
Bence patlamayacak. Öyle.
What the fuck?
Oğlum deli misiniz abi? Ne yapıyorsun lan? What?
Неинтересно.
Если меня кто-то слышит, я в багажнике машины, помогите мне.
Я что, у него телефон не забрал?
Он меня услышал, пожалуйста, хоть кто-нибудь помогите мне.
Oy.
Lan oğlum.
Valorant bu aralar hiç oynayasım gelmiyor ya.
Poşet.
Yaralar kanamalı kötü. Çocuksu havalar karaladı süsü.
Nasıl yani?
Evet evet. Baş harfleri ve ikinci harflerini birleştirince Lamin oluyor.
Ya kanka denk gelmiştir, bir şey olmuş.
Baba bu adam onun elinde doğmuş. Öyle bir garip bir olay da var. Elini yıkamış mı ne yapmış, bir şeyler olmuş yani. Bunların arasındaki muhabbetle bu çocuk kaç yaşında? Herkesin kafasında elli tane soru var. Niye bu kadar bu çocuk iyi oynuyor bu oyunu? Biz bunlarda gülerimiz var.
I was just went in this on ramp. There's no signs blocking it off, and I thought I was fucking high.
Nasıl bir şey lan?
That's just a pit on the on ramp.
Nasıl yani?
What the fuck? They don't have this shit blocked off or nothing.
<laughs> Taste teşekkür ederim.
Lan bir geçsene ya.
There's a guy coming behind me.
E ne olacak?
Hayır.
Yeah. Oh, is he gonna fucking go?
N P C.
Lan.
Holy shit. Oh, it's water.
Orası.
I am high.
Ya. Buna kodum. İki buçuk saattir diyorum ne olacak?
Oğlum.
Shit.
Ben de diyorum.
Oh, it's water.
Öyle bir göz yanılması ki. Harbi kafam güzel.
Bir oldu. Allah. <laughs> Ya efekttir o.
Nereye gelmiş?
Ha siktir lan. Ya şov yapma ya kanka. Şov yapma ya.
Bu adamın Ali Koç'tan fazla kupası var.
Maçta atmadan. <laughs> O ne oğlum? Alttaki mesaj Avuvan'dan ara.
Sen hiç gelmedin ip hesapa, vizyon babadan miras. Gencolarım da akıllı senden.
Bu Amerika'daki o iyi halen daha öğrenmedik ha.
Seni çok seviyorum.
Abi o i'ye başlarsak çıkamayız işin içinden.
Ay,
Diyemedim bu koca karılık var ya.
Baba.
Ya ne oluyor?
<laughs> Ya.
Lan oğlum teyzem duman falan kafa yapar dur.
Allah Allah.
Fener'in şampiyonluğu diledi herhalde.
Allah senden razı olsun babu. Sen nasıl bir insansın babu? Senin o
Dinliyor dinliyor. Ayak silip etmedin mi?
Yaprak
Brawl Stars önemli.
Oho, piçe bak. Ya.
Ya. Ya yeni Marvel geçişi. Harbi bizim halı saha bak izle izle.
Burada kavga çıkıyor.
Oha.
Oha kanka yani.
Olur olur, futbolda olur.
Olmaz amına koyayım.
Oynamayın.
Barbar oyunu, barbar oyunu.
Olmaz da bu ya.
Baba.
Bir şey yaşanıyor mu?
Oğlum ondan diğerine niye dönüyor kanka o?
Hiç bunlar-
Jackie Chan sanki amına koyayım.
Ya belli bunlar daha öncesi fight çıkmış aralarında. Belli yani.
Bak Barış Abi, gel- gelen adam, Bak şimdi.
Oğlum ama.
Diğerine dönüyor bak.
Kanka sen ne yapıyorsun ama ölsün mü istiyorsun lan?
Tekme atmış.
Kafaya vurmamış.
Nasıl kafaya vurmamış oğlum? Bak Fenerbahçe'nin var pozisyonu.
Vuruyor.
Benim boyumda tekme atmış Boğaçan.
Kanka direkt boyununa
normal
oluyor
geçiriyor bu arada. Kafayı yemişler ya.
Ölür abi bu arada.
Felç bırakır adam amına.
Bu, bu var ya bu, bu piçlik şu alı hepsini içeri atacaksın kanka.
Ya, ya.
Bunların bunların hepsini içeri atacaksın. Çocuk çocuk demeyeceksin.
Arada vuran Torreira olsaydı.
İşte burada.
Bu Bedo değil ki, Bedo aynı Petibör'e benziyordu amına koyayım.
Senin ağzını s**.
Lan.
Bir gözünü kapayıp hayal etsene Almanya'ya
Ya oğlum.
Oğlum onun tersi o muydu?
gittiğini.
Neyse.
Ya hey abi.
Bir gözünü derken yani.
The tiger, iconic symbol of the wild.
O ne ya?
Ne?
Lan parmak hastanesi.
Tövbe estağfurullah. Nah çekme kanka. Onunu sokayım. Ya.
Ya oğlum.
Ya.
Yapmayın.
Kafayı yemiş herkes.
Abi onlara bir şey tak Allah aşkına.
Kanka nasıl yapacak ya?
Ne yap?
Baktı da nasıl ne oğlum ya?
Ya.
Lan bak sıra mı takıldın kanka sen?
Sarar, sarar. Bak, sarar sarar. Yenir yenir.
Bak sıra mı takıldın kanka sen burada?
Nasıl yenir oğlum bu açan?
Abi midesizlik yapmayın.
Boğaçan'ın midesi ya.
Ya baksana takılmak değil de.
Fenerli çok üstüne gitmeyin.
Bakın midesizlik yapmayın. Bir gün siz de aç kalabilirsiniz.
Bu adamı dövmek lazım.
<laughs>
Makara izliyorum. Ne oldu, başına ne geldi?
Ya.
Allah.
Ama yani başka kaldırabileceği bir şekil yok büyük ihtimalle, evet. Evet, kötü pozisyon.
Oğlum muza takıldı hepsi.
Oğlum. Ya.
Ya yüzsüzlük seviyesi bağırtıyor.
Ha, yemekler yenir yani.
Bir de satıyor bir de.
What is this?
Nasıl lan?
Ben bu kontenti anlamıyorum ya. Bu kontentte böyle ağzına su dolduruyorsun ve komik olan gülmemeye mi çalışıyorsun?
Gül de suyu fışkırtmasın.
Şov ya kanka.
Yapalım bunu bir gün.
Atsana bana bir tane.
Yapalım mı?
Ben ağzıma su doldurup izleyeceğim böyle bir. beş dakikalık bir şey atamam.
Ben size makyaj yapalım.
Abi Discord'da oda açalım onun için, herkes oraya komik video atsın.
Allah
Ya yok lan, komik video yok mu? Milletten mi alacağız illa komik? At bir tane şu gülmeme challenge olan bir şeyi bulun atın.
Bekle. Tamam, bekle.
Yok ben yayını özel yapacağım. Show ya kanka.
Şey bir saat gülmem.
Boğacan ilk sen gülersin.
Hayır.
Benim atacağım video belli ya.
What the fuck?
Nasıl yani lan?
Hadi lan oradan.
Abartmayın ya.
Yaz severlere gurmelik testi kişilik yansıtır.
Sol baba inşaatta çalışıyor zamına koy.
İnşaatta çalışan adama bak, Americano içiyor amına koy.
O Americano mu kanka, kola değil miydi?
Kola değil miydi o?
Ne oluyor?
Drop!
Drop drop yok. Ne oluyor amına koyayım? Ne oluyor oğlum?
beş saniye, on saniye geri alsana.
Wow.
Abi motor tehlikedir. Her zaman.
Ya!
Kanka senin ben...
No!
Gidiyor, fark ediyor musun onu? Neden öyle? Ben soluna yakın gidiyorum. Neden? Haberleşme yok, hiçbir şey yok. Amcam sağına yakın gidiyor, ben soluna, bak mesela ben tam arkasına geçeyim, biraz daha sağa yaklaşırım.
Yeni belediye.
Görüyor musun? Bak gördün mü? Görüş veriyor çünkü.
Görüş veriyor çünkü diyor ya.
Öyle öyle abi, öndeki adam baksana.
Bak virajı kesiyor, yine sağına geçiyor şeridin. Ben yine ortaya çıkıyorum. Niye ben de önümü görüyorum, o da önümü görüyor.
<laughs> Bak mantıklı.
Boğacan.
Kapıyı, camı, ışığı, her tarafı kapattım.
Evet, tatlı yedi alalım arkadaşı. Diyemedim. Alalım arkadaşı. Diyemedim abi.
Ya böyle bir makara var.
Evet,
Var gerçekten bu arada.
Biliyorsun değil mi abi?
Var oğlum var.
Kilolu insanları tehdit ediyorlar.
Kadıköy'de tartıya falan sokuyorlar.
Tartıya falan alıyorlar seni sokağın ortasında bir anda.
Nerede?
İstanbul, yani direkt.
Kadıköy tarafında diyor ki buyurun sizi tartıya alalım diyorlar. Kilolu gördükleri insana.
Belli bir kilonun üstündeysen tutuklanıyorsun abi.
Abartma Kerim'i.
Çeviriyorlar gerçekten bu arada.
Türkiye'de mi oluyor kanka bu?
Ab-
Evet.
Ben dışarı çıkamam o yüzden.
tutukamıyorlar da. Yani şey yapıyorlar, ölçüyorlar milleti. Gel tar- tartılalım seni, tartalım seni diye.
Biri hatta Twitter'a
Nasıl yani ya?
Evet.
yazmış Kadıköy tarafında çevirme var lütfen o taraftan geçmeyin diye.
<laughs>
<laughs>
Bu, bu doğru.
Yani kilolu vatandaş.
Sonra ne yapıyorlar?
Yani sağlık uygulaması falan şey veriyorlar galiba bir şeyler.
İşte.
Telefon numaranı falan alıyorlar, sonra seni arıyorlar abi onlar.
Obeziteye şey olsun diye.
Ama iyi bir uygulama.
<laughs> Çıkamam o zaman deyip.
Ya dikkat et yani, Türkiye'ye geldiğinde yakalanma. Barış abi haberin olsun.
Ben evden çıkamam o zaman. Diyeceğim de ben o kadar da değilim.
Kanka ben niye yakalanayım? Siz kendinize bakın lan. Yeşile bastın ayağınız biraz.
Pardon?
Hayatsızlar.
Nasıl yani?
Zarganaları da alsınlar o zaman.
Beş kolası.
Ben senin kilonu
Zarganaları da alsınlar o
Dayı dayı bir şey diyeceğim.
görmedim, haberin olsun.
zaman. Ben zarganalardan da şikayetçiyim.
Ne alakası var?
Ne vitamin
Zargalaları da altında açlık, açlıktan ölüyor diye.
Neden?
<laughs>
açlıktan ölüyorlar diye zarganaları da alsınlar kanka.
Tamam, bana günde iki öğün yemek versinler iyiyim.
Abi Boğaçan yedi kilo aldı.
Evet.
Öküz gibi olma yolunda ilerliyor.
Garip bir garip bir uygulamaymış bu arada.
Ama iyi bence, yararı olur ya. Ben mesela beni tutuklasınlar.
Kimlikle kontrol ediyorlar.
Kilo vermem lazım.
<laughs>
Garip.
Arkadaşı. Diyemedim. Aldım arkadaşı. Diyemedim abi.
Ah be, hiç haberin yok. Eş
Nasıl yani?
Tem Temu Sıla.
dost biz gama düşeceğiz. Sen durma koysak
Benziyor la bu arada.
Benziyor zaten Temu.
içeceğiz.
Orijinal ses mi lan bu?
Oğlum çok güzel yani çok yaklaşmış sese.
Ben bu arkadaşı biliyorum. TikTok'ta yapıyor da abi Sıla'yı görmemiştim.
Sıla'dan daha Sıla.
Evet.
Sen durma koysak içeceğiz.
Bir de bizim söyleyişlere bak.
Siz geleceksiniz diye ben şey yaptım zaten. Böyle biraz loş bir ortam hazırladım. On numara.
Çorap.
Milli.
İstihbarat
İstihbarat
Ya hadi be.
Şampiyonlar Ligi finalinde spikersin ve mikrofon sende.
Yapsana Barış abi.
Evet sayın seyirciler, artık bu dakikalar iki taraf için de ya iç ya iç ya iç dakikaları. Avrupa'nın en büyük sahnesinde Şampiyonlar Ligi'nin ma- final maçında Almanya'da Allianz Arena'da durum bir bir. Uzatma dakikalarında P S G defans çizgisi neredeyse yarı sahada. Hazırlık paslarıyla çıkmak istiyor Fransız takım. Pacho pasını verdi. Marquinhos, Marquinhos da çizgiyi Hakimi'ye. Hakimi'den Doğu'ya. Bir ara pas düşüncesi. Ama Hakimi'den inanılmaz bir hata. Pas kısa düşüyor sayın seyirciler. Di Marco araya girdi ve topu Hakan Çalhanoğlu'na verdi. Hakan, belki Inter için son bir şans olacak bu. Hakan da sağ kanatta. Hızlan amına koyayım biraz ya. Ben mi hızlanıyorum? Ne oluyor bir...
Artı bu arada yalnız ha.
Şu adam Dumfries ya.
Amına koyduklarım, hızlandırsanız da şunu.
Devam devam devam.
Bir buçuk x'e de alabiliyorum biliyor musun?
Ya devam.
Benim oradaki benim oradaki rollemeyi gördün mü?
Reis devam etsene mi ya sen?
P S G'yi söyleyemedim.
Evet evet evet. <laughs>
<laughs>
<laughs> Benim oradaki P S G'yi söyleyemem oğlum, bırakayım. Nerede kaldık? Tamam. Hakan'dan sağ kanatta koşu atan Dumfries'e muhteşem bir pas. P S G'de geride eksik. Dumfries, Dumfries koşuyor. Şimdi içeri yerden bir pas. Martinez şut ve gol! Gol, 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 gol. İtalyan ekibi finalde fişi çekiyor. Lautaro, Javier, Martinez. Hakan'da muhteşem bir pas. Dumfries'te muhteşem bir koşu ve Martinez Donnarumma. Bu nasıl okunuyor lan?
O ne amına koyayım Donnarumma.
Onlar Roma'yı adeta çaresiz bırakıyor.
Donnarumma'yı adeta çaresiz bırakıyor. on beş yıllık ananı sikerim, oraya geçemedik işte.
<laughs> Olsun olsun, güzeldi güzeldi.
Orada bir
Abi güzeldi, biz beğendik, bir daha gelsin.
Tebrik ederim. Tebrik ederim.
Baya bir hızlandırdı, bir bir şey oldu orada. on beş yıllık hasret son dakikada gelen büyük bir. Valla bitti. Bu ne alaka, böyle bir şey çıktı birden, bir terledim amına koyayım boş yere ya.
Güzel ama ha, böyle olsun arada ya. Vallahi güzel bak.
Allah belanızı vermesin.
Sardı ama iyi yaptın ha.
Aa, iyisin he.
Vallahi sardı lan. Bir FIFA'mız yok mu abi duo ya?
Bu arada P, P, P S G şeyi çok iyiydi bu arada. <laughs>
Abi bir duo FIFA'mız yok mu ya
Ben beğendim ben beğendim.
P S G orada bir boku çıktı ya orada P S G'nin.
Rivals?
Orada P S G'nin boku çıktı. Paris Saint-Germain. Nasıl söylüyorduk biz onu?
Paris Saint Germain.
Paris Saint-Germain. Öyle söylüyorduk değil mi? Biz de deriniz, biz de deriniz.
Aha.
Doğru mu bu ya?
Oyunun, oyunun en zor yeri biliyor musun? Oyunun en zor yeri. Anlamsız bir şekilde bir saat takıldığım yer burası.
Bunu bir oynama var abi ya tekrardan.
Bu arada Outlast'ın Türkçe olayını aldık. Türkçe çeviri olayını inanılmaz iyi. Türkçe dublaj mükemmel iyi yapmışlar. Her şeyi çok iyi yapmışlar. Oynayacağız. Bir gün korku gecesi yapacağım. Outlast'ı o yayında bitireceğim. dört beş saat falan sürüyor çünkü. Bir yayında bitirmelik bir olay. Ama çok iyi. Bakın çok iyi. O kadar bir iyi ki. Fena. beş dakikada burayı nah. Şurayı ilk oynayışta beş dakikada bitiren varsa rolleniyordur kanka. Rolleniyordur. Harbi söylüyorum size. Rol yapmayın. Burası beş dakikada bitirilecek bir yer değil. Kaç kişi oynadı bu oyun hayatınız? Var mı burada? Kaç kişi oynadı? Shifu Fears of Adam'da oynarım bugün. Tamam söz. Çocuğa yayına başladığım, kick'e başladığım günden beri söz veriyorum. Var mı? Burayı beş dakikada bitiren var mı? Rolleniyordur değil mi? Vallahi. Baba beş dakikada imkansız bura. İlk oynayışta beş dakikada imkansız. Sonradan çözmüşsün. Ben her, bende de unutkanlık olduğu için sıfırdan başlıyor. Öyle düşünün.
Bitmez. Fena roldü be. Fena roldü be.
Ya moruk bir görsen var ya aynı kız gibi ya. Hiç şey yapmazsın yani erkek olduğunu. Alo. Ne diyorsun ya? Hemen geliyorum moruk, tamam. Oğlum nasıl boş buldun lan bunu? Bir saattir pusudayım.
Bu, bunu oynamak lazım da. Bunu halledeceğiz bir ara. Bir ara hallederiz. Uzun bir süre sonra.
Noktadanmıştı, bakalım ikinci yarı neler gösterecek. Rodallega! Rodallega!
O ne amık. <laughs> Ooo. Ya abartı olmuş ama.
İnşallah tabii çıktığı zaman da ekibi bir araya toplamaya çalışacağız. Onun da sözünü verdim size. İnşallah elimden geleni yapacağım.
Allah.
Neyi çıktığında?
Ekiple G T A gelir büyük ihtimal ya. Gelir gelir, kesin gelir.
Ben hiç izlemediğim için bir şey bilmiyorum bu ekibi. Furki'yi biliyorum buradan.
Ablam ya.
Var hiç sikemiyor şu sesi.
Dostlar bir bakayım derken şöyle ben içine girdim öyle. Bu ortam işte böyle, bu nasıl iş söyle. İpi kopmuş alemin, çivisi çıkmış dillerin. İnadım inat giderim tersine dilim fenerim. Yol uzun ve pek dikenli, çok uzundan ben tükendim. Yoksunun bir çare kimi zaman
Fake'lere bak sen.
Gafil anladı bu kez kahpe felek.
Aa.
Benzemiyor ki kanka.
Az da olsa benziyor abi yani.
Benzemiyor kanka.
Abi, Poz benziyor Barış abi. Poz Saç benziyor.
Kanka. Saç saçı öyle yapmış diye ki saçı da yapamamış. Buna benziyor diyene elimde bir köprü var yani.
Satılık köprü var harbiden.
Harbiden.
Peki.
Benzemiyor kanka.
Saç ve duruşu benzetmeye
Şuna benziyor diyen var mı ya chatte?
benziyorum.
Saçı da benzetememiş ki.
Bence de benzemiyor.
Saçı da benzetem saçın rengini benzetmiştir. Duruşunu falan benzetmemiş. Gayet.
Kıyafetin rengi de farklı.
Cinsiyeti bu arada, haberiniz olsun.
Bence rengi benzemiyor.
Neyi?
Önleri daha sarı şeyin.
Ne bileyim benzemiyor ya.
Yok abla ya, yapamamışsın ya.
Ama benziyor diyen inanmak istiyordur.
Dur babamı bir çağırayım.
Çağır.
Çağır bakayım harbi tetiklenmiş mi ya?
Abartmayın. Abartmayın.
Çağır çağır babanı çağır.
Çağırır mısın kanka? Yoksa ben ararım şu an.
Bekleyin bakayım.
Boğaçan'ın babası.
Bakalım.
Bizim aramız çok iyi ya. Bana kitap önerdi. Kitap okuyacağım.
Babamı aşağıdan çağırmayayım ya şimdi.
Bana-
Söverse eğer o dinlemez ki. Arap olsa bilir.
Abi ya.
Dinlemez.
Bu- Boğaçan'ın babası çok sempatik.
Telefondaki kim abi? Bu arada Sibel Can mı?
Yok Ebru Gündeş.
<laughs>
Sibel Can mı diyor ya? Bizi trollüyor.
Ne bileyim ya.
Bizi trollüyor.
Baçar babasının adı ne lan Konjur?
Unuttum oğlum. <laughs>
Rezil.
Divan divan delen hesabı.
Aha.
Oo, abi hoş geldin.
Selamünaleyküm.
Abi ne yapan, nasıl
Aleykümselam abi.
Aleykümselam.
gidiyor?
Anlamadım.
Nasıl gidiyor abi, iyisin?
Çok şükür Barış'ım, sen nasılsın?
Ne olsun be, biz de işler güçler uğraşmaca, istücüyle uğraşıyoruz, yayınla uğraşıyoruz, oyunlarla uğraşıyoruz, oğlumla uğraşıyoruz.
Oğlumla ben bile uğraşıyorum ya. Ben artık uğraşmayı bile bıraktım yani.
Ne olacak bu Fener'in işi abi?
Fener'in işi. Oo, sen çok derin sularda yüzmeye başladın.
Yani bir sıkıntı var gibi. Nerede hata yapıyorlar sence?
Vallahi hiç bu konulara girmeni tavsiye etmem annem.
Yani Ali Koç giderse bence çözülür gibi.
Vallahi bana göre de Estuji'den sen gidersen Estuji çözülür gibi.
Oy.
Oyda.
Doğrudur, doğrudur. Ben de öyle düşünüyorum. Yani haklısınız. Ee, tam olarak. Ek...
Ya Fenerbahçe'den çekiyoruz. Estuji'den çekiyoruz. Başka çekeceğimiz bir şey var mı?
<laughs> Ben her gün çekiyorum. Ben her gün çekiyorum.
Ne her gün çekiyorsun?
Ee,
Hayatının yarısını yatakta geçiriyorsun.
şu ekranda ekrandaki
<laughs>
<laughs>
ekrandaki resmi görüyor musunuz abi?
Evet, görüyorum.
Benziyor mu sizce Sibel Can'a?
Sibel Can'a?
Evet. Arkadaş diyor ki ben Sibel Can'a benziyorum diyor bu ekrandaki arkadaş.
Telefondaki görüntüsü.
Vallahi kabul ettik, ne diyelim yani.
Tetiklendi mi aşkın abi? Eski aşkın, gençlik aşkları.
Bizi vurduracak şimdi Gonca.
Oo, sen çok derin sulara girdin.
<laughs>
Rafa Silva. Ee, saygılar abi.
Daha doğrusu e, benim rüyama bile girmiyorlar ya.
Fenerbahçe kaplıyor zaten o kısmı.
Vallahi Fenerbahçe dünyamız Fenerbahçe yani. Bir de dedik değişiklik olsun, Estucu'yu seyredelim. Bunlar dünya şampiyonu oldu ama bu sefer dünya şampiyonu tersten oluyor boynu.
Ben de tam olarak o taraftar modundayım şimdi.
Ama ben senin yerinde olsam şey Saddam'ın oğlu gibi yapar, hepsini bir kafese atar, aslanları da içine sokarım yemin ediyorum ya.
<laughs> Var öyle bir hikaye var bu arada. Saygılar abim.
Var mı?
Saygılar.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Saygılar. Kendinize çok iyi bakın.
Sağ olun. Teşekkür ediyorum.
Dikkat et kendine abi.
Bir an S C F'in hakkında yorum.
Başan.
Boğaçan.
Boğaçan dayak yiyor oğlum şu an.
Tetiklenmiş mi? Ben duyamadım, dinlemedim.
Boğaçan iyi ki dinlemedin.
Ya bırak. İyi ki dinlemedin.
Allah.
Tetiklen, tetiklenmemiş.
Alayımızı tetikledi.
Sen, sen ne dedin, duydun mu Barış'ın?
Yok, dinlemedim vallahi.
Barış abi dedi ki ne yapacağız bu Ali Kuş'u dedi.
He.
Gitmesi lazım falan dedi. Baban dedi ki senin de S C'den gitmen lazım dedi.
Ay ay. Neyse neyse. Neyse. Büyük estücülü, büyük estücülü.
Ya,
O yüzden bir şey diyemiyoruz. Saygılar. Küçükken hep bunları izliyordum bu arada. Oo. Çok iyi site satmalık bir şeydir var ya.
Bir de buna su falan döküyorlar hani böyle görsel şeyler.